Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. En son Yasin suresi 14. ayet-i kerimesinde kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. İz arsalna ileyhim ithneyni fekezzebuhuma. Ayet-i kerimede Allah azze ve celle biz onlara iki tane peygamber gönderdik ve onlar o peygamberleri yalanladılar buyurmuştur. Bu ayet-i kerime aslında en son okuduğumuz dersteki son ayet-i kerimenin devamı. Hatırlarsanız kariye ehlinden bahsediyorduk. Allah Azze ve Celle onlara peygamber göndermiş ve onlar da bu peygamberleri yalanlamışlardı. Bunların kıssasını müşriklere anlatmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor Allah Azze ve Celle. Şimdi onların meselesini anlatmaya başladı. İz ersalna ileyhim ithneyni fekezzebuhuma. Biz onlara iki tane peygamber gönderdik. Onlar da bu peygamberleri yalanladılar. Ey hine ba'athna ileyhim rasuleyni. Biz onlara iki peygamber gönderdiğimiz vakit febadaruhuma bittekzibi. Hemen onları yalanladılar. Hiç vakit kaybetmemişler. Feazzazna bisalisin. Onları yalanlayınca biz hemen üçüncü bir peygamber bunların peşi sıra gönderdik. Ey kavveynahuma, onları kuvvetlendirdik o iki peygamberi. Ve şededna ezrahuma bi rasulin salisin. Onların kuvvetini arttırdık üçüncü bir peygamberle. İki peygamber gönderiyor Allah Azze ve Celle onlara. O iki peygamberi yalanlıyorlar. Bunun neticesinde fekalu, bu peygamberler diyorlar ki inna ileykum murselun. Muhakkak ki biz size peygamber olarak Allah Azze ve Celle'nin elçisi olarak gönderildik. Ey nahnu rusulullahi murselune li hidayetikum. Biz Allah Azze ve Celle'nin elçileriyiz. Sizin hidayetiniz için sizlere gönderildik diyorlar. Kalu ma entum illa beşerun misluna. O kavim de bunların bu sözüne mukabil diyor ki sizler sadece bizim gibi insansınız. Yani bir fazlalığınız yok.
Biz ne yapıyorsak siz de aynısını yapıyorsunuz. Siz bizim gibi insanlarsınız. Ey leyse lekum fadlun aleyna. Sizin bizim üzerimize bir faziletiniz yok. Ve ma entum illa beşerun misluna. Siz de bizim gibi bir beşersiniz, insansınız diyorlar. Fekeyfe evhallahu ileykum dunena. Allah Azze ve Celle nasıl size vahyediyor da bize etmiyor? Bunu kabul etmiyorlar. Baktıkları zaman yani bekledikleri şey bir harikulade bir şey, yani insan cinsinde bir şeyin olmaması, bambaşka bir yaratık şeklinde gelmesi veya da havada uçması, artık ne bekliyorlarsa onlar da bir fazilet bekliyorlar. Diyorlar ki sizde bir fazilet yok, biz ne yapıyorsak siz de aynısını yapıyorsunuz, bizim gibi insansınız. Peki ikimiz eşitsek Allahu Teala size vahyediyor da neden bize vahyetmez? Bize de vahyedebilir diye aslında kabul etmiyorlar. Kabul etmemelerini bu gibi şeylerle örtmeye çalışıyorlar. Ayet-i kerime şöyle devam ediyor. وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ مِنْ شَيْءٍ Ey lem yenzilillahu şey'en minel vahyi ve risaleti. Allah Azze ve Celle vahiydir, risalettir. Bunları inzal etmedi, yani indirmedi. İn entum illa tekzibun. Devam ediyorlar sözlerine. Peygamberlere diyorlar ki siz sadece yalancılarsınız diyorlar. Ey ma entum illa kavmun tekzibune fi da'var risaleti. Siz risalet davasında yalan söyleyen, yalancı olan bir kavimsiniz dedi. Aslında o üç tane peygambere diyor. Yani sizler peygamberliği iddia ediyorsunuz ama sizler bu iddianızda yalan söylüyorsunuz diye onlara söylüyorlar. Bunun devamında peygamberler şöyle söylüyorlar. قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ اِنَّا اِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ. Diyorlar ki Allah Azze ve Celle, Rabbimiz biliyor ki muhakkak ki biz sizlere gönderildik. Yani sizlere Allah'ın elçisi olarak gönderildik. Ey ecabehumur rusul bi kavlihim. Resuller onlara şu kavliyle cevap veriyorlar. Allahu ya'lemu ennena rusulehu ileykum. Allah Azze ve Celle biliyor ki biz onun elçisiyiz, sizlere gönderildik. Yani sizlere Resul olarak gönderilmemizi Allah Azze ve Celle biliyor. Yani biz burada yalan söylemiyoruz. وَلَوْ كُنَّا كِذْبَةً, eğer bu yalan olsa لَنْتَقَمَ مِنَّا اَشَدُّ الْاِنْتِقَامِ. Allah Azze ve Celle bizden en şiddetli şekilde intikam alır. Yani bizi cezalandırır, bizi azaplandırır. Çünkü Allah Azze ve Celle adına yalan söylemiş oluyorlar. Yalan söylerlerse Allah Azze ve Celle onları cezalandırdığını söylüyor. Yani bunlar da aslında kendilerinin peygamber olduklarını kavmi ikna etmeye çalışıyorlar.
وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Ey وَلَيْسَ عَلَيْنَا illa en nuballigakum risaletallahi belagan vadihan celiyen la gumude fihi. Bu ayeti celilede Allah Azze ve Celle kastettiği murad mana şudur. Ey ve leyse aleyna, bizim üzerimize hiçbir şey yoktur. İlla en nuballigakum risaletallahi. Allah Azze ve Celle'nin risaletini, elçiliğini, yani o peygamberlik görevini size tebliğ etmemiz vardır. Nasıl bir tebliğ? Belagan vadihan celiyen, apaçık bir tebliğ olarak size tebliğ edeceğiz. La gumude fihi, kendisinde hiçbir kapalılık olmayacak şekilde size tebliğ edeceğiz. Yani bizim görevimiz sadece budur diyorlar. Fe in amentum, biz size anlattık, görevimizi yaptık, açık bir şekilde size söyledik. Fe in amentum, eğer ki siz iman ederseniz bunun karşılığında felekumus saade, sizin için saitlik vardır. Saadet dediği şey yani iman edip salih amel işleyip Allahu Teala'nın muradı doğrultusunda amel edip neticesinde saitlerden olursunuz. Yani imanlı bir şekilde cennete girersiniz diye söylüyorlar. Ve in kezzebtum, yok bizi yalanlarsanız, söylediklerimizi inkar ederseniz felekumuş şakave. Sizin için şakilik vardır. Şakilik de Allah'ın rızasının muhalifine hareket edip iman etmeyip şaki bir şekilde, imansız bir şekilde cehenneme girersiniz diye onlara bu şekilde bir uyarı yapıyorlar. Kâle Ebu Hayyan ve fî hâzâ va'idun lehum. Ebu Hayyan kendi tefsirinde rahimehullah, kendi tefsirinde burada onlar için bir vaid vardır. Şimdi vaat söz demek, vaid de söz demek. Ama vaat iyi bir şey yaparsan karşılığında bu vardır. Böyle dediğin zaman vaad olur. Vaid ise genelde kötü olan bir şey yaptığında cezası budur diye burada bir vaid olduğunu, bir söz olduğunu bize beyan ediyor. Ve vasafel belâge bil mubini, burada devamda ayet-i kerimede illel belâgul mubin dedi. Burada belâg kelimesini mubin kelimesiyle vasıfladı. لِأَنَّهُ الْوَادِحُ بِالْآيَاتِ الشَّاهِدَةِ بِصِحَّةِ الْاِرْسَالِ. Çünkü risaletin doğru olduğuna dair şahitlik edecek ayetlerle açıklanmış onların tebliği. Kema ruviye fi hâzihil kısseti minel mu'cizati dalleti ala sıdkir rusuli. Nasıl ki baktığınız zaman rivayetlerde bu kıssa hakkında işte onların peygamberliğinin doğru olması üzerine delalet eden mucizeler rivayet edilmiş. Mesela ne gibi? Min ibra'il ekmehi. Doğuştan kör olanların gözünü açmışlar, mucize göstermişler o kariye ehline imana gelirler diye. Vel ebras, ve aynı şekilde baras hastalığı bulunan kendisinde, baras hastalığı bir cilt hastalığıdır. Baras hastalığı insanların sinirlerine zarar verir ve bulaşıcı bir hastalıktır. Kendisinde baras hastalığı olan kimseleri iyileştirdiklerine dair Burada bir mucizelerinin olduğu rivayet edilmiştir. Ve ihya'ul meyyiti, ölen bir kimseyi Allahu Teala onlara o gücü verip ölen bir kimseyi diriltme gibi mucizeleri rivayet edilmiştir. İşte bu mucizeler hepsi neye delildir? Onların risalet davasının doğru olduğuna. Onun için burada belagul mubin diye mubin kaydını getirmiş ki onların tebliğleri apaçıktır. Gizli bir şey yoktur. Çünkü onların tebliğleri hep bir mucizeyle Allah tarafından ne yapılmış? Desteklenmiş. Devamındaki ayeti kerimede قَالُوا اِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ. Ey قَالَ لَهُمْ اَهْلُ الْقَرْيَةِ, kariye ehli onlara dedi ki inna teşâemna bikum ve bida'vetikumul kabihati lena ilel imani. O kariye ehli peygamberlere hitaben diyorlar ki biz sizden, aslında teşaum kelimesi uğursuzluk manasındadır. Burada aşağıda detayını vereceğiz. Buradaki manası yani kastı biz sizden rahatsız olduk. Ve bida'vetikumul kabihati lena ilel iman. Bizi imana çağırdığınız o kötü davanızdan, peygamberlere diyorlar. O kötü davanızdan biz rahatsız olduk. Ve terki ibadetil evthan, işte bize diyorsunuz gelin Allah'a iman edin, putlara tapmayı terk edin. Sizin bu söylemlerinizden biz rahatsız olduk. Bunu kötü gördük. Bunu doğru bulmuyoruz diye onlara söylüyorlar. Şimdi bu teşaum kelimesi aslında tetayyerna'nın tefsiri bu teşaum. Tetayyerna kelimesiyle alakalı nakil yapmış. Kâlel müfessirun diye bize beyan ediyor. Ve vechu teşaumihim bir rusuli. Onların o peygamberlerin yaptığı fiillerden rahatsızlık duyulma yönü nedir? Ennehum da'avhum ila dinin gayri ma yudinune bihi. Yani kendi dinlerinin dışında o peygamberler onları bir dine çağırıyorlar. Festagrabuhu, hiç bilmedikleri için bu onların garibine gidiyor. Çünkü babadan, dededen hep böyle görmüşler, hep o putlara tapmışlar. Birden biri çıkıyor ki diyor ki sizin yaptığınız yanlıştır. Siz tek olan ilah Allah Azze ve Celle'ye iman edeceksiniz diye söylüyor. Bu onların garibine gidiyor. Aslında hak olan budur. Onlar kötü bir fiil uğruna böyle yıllarca hep yanlış bir şeye ibadet etmişler. Bilmedikleri için bu onların garibine gidiyor. وَاسْتَقْبَحُوهُ, ve bunu kabih görüyorlar, pis görüyorlar, kötü görüyorlar. وَنَفَرَتْ عَنْهُ تَبِيعَتُهُمُ الْمُعَوَّجَ. Onların o düzgün olmayan tabiatları bundan nefret ediyor. Bunu kabul edemiyor. Bu onların hoşuna gitmiyorlar. فَتَشَاءَمُوا بِمَنْ دَعَا اِلَيْهِ. Ve buna çağıran kimseye karşı da o yaptığı fiili kötü görüyorlar. Hoşlarına gitmiyor. O kişiyi uğursuz olarak böyle kendilerince betimliyorlar. Keennehu kalu, sanki şöyle diyorlar onlara. E'âzenallahu mimma ted'ûnena ileyhi.
Sizin bizi çağırdığınız şeyden Allah Teala bizleri ne yapsın? Muhafaza etsin. Yani Allahu Teala'ya sığınırız sizin bizi çağırdığınız şeyden. Hani bizde Müslümanlarda olduğu gibi mesela Euzu billahi mineşşeytanirracim deriz mesela. O kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım diyoruz. Neden? Çünkü o bize felaket getirir, kötülük getirir, bizi dinimizden, imanımızdan eder. Bunların açısından bu da bu manada kullanılmış diyorlar. Normalde teşaum kelimesi genelde mesela bir peygamber bir kavme gönderildikten sonra kavim onu inkar ettiği zaman Allah Azze ve Celle onların başına bir felaket verir. Bir kıtlık veya da başka bir şey verir. Bunun neticesinde o peygamberlere hitaben derler. Siz uğursuzluk getirdiniz bize derler. Siz yokken böyle bir felaket yoktu başımızda. Siz geldikten sonra bu felaketler bizim başımıza gelmeye başladı diye. Aslında teşaum oralarda kullanılır. Bununla alakalı İmam Nesefi kendi tefsirinde şöyle diyor. Vakile, bir kıylenin görüşü bu. Hubise anhumul matar. Onlardan yağmur hapsedildi. Yani yağmur yağmadı. Kıtlık oldu bu sebepten dolayı. Aç kaldılar. Fekalu zalike. Kıtlık olduğundan dolayı onlar dediler ki siz bize ne yaptınız? Uğursuzluk getirdiniz dediler diye. Bu da ayrı bir tefsirdir ama burada naklettiğimiz müfessirlerin çoğunluğundaki görüş, buradaki teşaum manası onların hoşuna gitmemesi. Hoşuna gitmemelerinin sebebi de işte garip görmeleri, bunu kabih görmeleri ve onların yanlış olan tabiatlarının bunu benimsememesi ve bundan nefret etmesidir. Bunu söyledikten sonra, yani sizler bizlere hoşumuza gitmeyen şeyleri söylüyorsunuz veya sizler bizlere uğursuzluk getirdiniz dedikten sonra ثُمَّ تَوَعَّدُوا الرُّسُلَ بِقَوْلِهِمْ. Daha sonra o Resulleri tehdit ediyorlar şu sözleriyle. لَاِنْ لَمْ تَنْتَهُوا, ey vallahi لَاِنْ لَمْ تَمْتَنِعُوا عَنْ قَوْلِكُمْ, şayet siz Allah'a yemin olsun ki şayet siz sözlerinizden imtina etmezseniz ve davetikum lena ile tevhidi, bizi tek olan bir olan Allah'a çağırmanızdan, davetinizden imtina etmezseniz ve rafti dinina, işte Allahu Teala'ya iman edip kendi dinimizi ortadan kaldırmaya çağırmaktan imtina etmezseniz lenercumennekum, yani sizi recmedeceğiz ve leyemessennekum minna azabun elim, ve bizim elimizden şiddetli bir azap göreceksiniz. Müfessir şöyle tefsir ediyor. Ey lenercumennekum bil hicareti hatta temutu. Şimdi recim etmek taşla öldürmek. Yani birini bir yere koyarlar, böyle ölene kadar onu taşlarlar. İşte diyorlar ki siz bu davadan vazgeçmezseniz, böyle konuşmaya devam ederseniz biz sizi taşlarla öldürene kadar sizi taşlarız.
Ve lenaktulennekum şerre kitletin, öldürme şeklinin en şerli dediği, yani en acı veren şekliyle sizleri öldürürüz diye peygamberleri tehdit ediyorlar. Kalu ta'irukum ma'akum. Ey kâletir rusulehum, onlar böyle tehdit edince peygamberler de onlara şöyle cevap veriyorlar. Leyse şu'mukum bisebebina. Sizin uğursuzluğunuz, uğursuz dediğiniz şey veya da hoşnut olmadığınız şeyin sebebi biz değiliz. O bizden dolayı değil. Ve innema şu'mukum bisebebikum. Oradaki uğursuzluğunda, o hoşnutsuzluğunda sebebi bizzat sizlersiniz diye söylüyorlar. Ve bikufrikum. Sizin Allahu Teala'yı inkar etmenizdir diyorlar. Ve isyanikum. Sizin Allahu Teala'ya isyan etmenizdir. Ve su'i a'malikum. Ve sizin yaptığınız kötü amellerdir. Yani bizden hiçbir şey bilmeyin. Her şey sizden dolayı. Siz Allahu Teala'nın varlığını, birliğini, tekliğini kabul etseniz zaten sizin başınıza böyle bela musibet gelmez. Siz inkar ettikçe, Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği peygamberleri kabul etmedikçe, onları yalanladıkça Allah Azze ve Celle de sizin başınıza felaketler gönderiyor diyorlar. E in zukkirtum, şimdi buradaki in kelimesi şartun diyor. Cevabuhu mahzufun. Bir şart edatıdır. Cevabı da hasfedilmiştir. Neden hasfedilmiş? Lidelaleti siyaki aleyhi. Siyak dediğimiz şey kelamın akışı, ibarenin akışı. İbarenin akışı buna delalet ettiği için şartın cevabını zikir etmemiştir. Yani hasfedilmiş. Ey e in zekkernakum ve vaadnakum ve da'avnakum ila tevhidillahi. Diyorlar ki şayet biz size hatırlatsak, size vaaz etsek, sizi Allahu Teala'nın varlığına, birliğine çağırsak, teşaemtum bina, siz bizimle rahatsız olursunuz ve tevaattumuna birrecmi ve ta'zibi, ve bizleri recim dediğimiz, yani recim etme şekliyle öldürmek ve azaplandırmayla bizleri tehdit edersiniz. Yani şunu demek istiyorlar. Yani biz sizi Allah'a, varlığına, birliğine çağırıyoruz. Siz bunun neticesinde diyorsunuz ki işte siz bizi kötü şeyler söylüyorsunuz, bizim hoşumuza gitmeyen şeyler söylüyorsunuz ve bunun neticesinde böyle söylemeye devam ederseniz işte sizi recim edeceğiz, recimle öldüreceğiz ve sizi şiddetli bir şekilde, yani size acı çektireceğiz diye bizi tehdit ediyorsunuz. Yani buradaki aslında çelişkiyi onlara göstermeyi istiyorlar. Hatta devamında bel entum kavmun musrifun. Ey leysel emru kema zaamtum. Sizin zannettiğiniz gibi, durum sizin zannettiğimiz gibi değildir diyorlar. Bel entum kavmun adetukumul israfu fil isyani vel icram.
Siz öyle bir kavimsiniz ki sizin adetiniz isyan etmekte, yani Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına asi olmakta, onları kabul etmemekte, israf etmek yani haddi aşmak ve icram dediği şey cürüm, günah, Allahu Teala'nın sevmediği fiilleri yapmak, bunlarda haddi aşmaktır sizin amacınız. Şimdi ve huve bu e in zukirtum ayeti kerimesi tevbihun lehum ma'ar raczi ve takri'. Onları tevbih etmek içindir. Yani azarlayarak, şey yaparak, azarlayarak kınamak içindir. Onları azarlayarak Allah Azze ve Celle Resullerin dilinde onları azarlayarak onları kınamıştır bu ayeti kerimede. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Şimdi buraya kadar peygamberler onlara gönderildi. Onlar peygamberleri inkar ettiler ve peygamberleri tehdit ettiler. Siz böyle söylemeye devam ederseniz sizi azaplandıracağız, öldüreceğiz diye söylediler. Peygamberler de aslında onların o kötülüğünün, yani yaşadıkları sıkıntıların sebebinin kendileri olmadığı, onların kendi kendine yani kendi yaptıkları fiilleri neticesinde buraya bu sıkıntılara maruz kaldıklarını beyan ettiler. Bunun neticesinde böyle devam ederken ayet-i kerimenin devamında وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Medine dedi yani o beldenin, o şehrin en uzak bölgesinden biri geldi. Yani bir adam geldi yürüyerek. Ey وَجَاءَ مِنْ أَبْعَدِ أَطْرَافِ الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَعْدُ. Medine'nin yani o beldenin en uzak tarafından bir adam böyle hızlı yürüyerek ya'du yani yasra'u fi meşyihi, yürüyüşünde hızlı bir şekilde gelerek onların yanına geldi. Ve huve, bu adam da tabi rivayetlerden elde ettiğimiz Habibun Neccar denilen zattır rahimehullah. Kâle İbn Kesir inne ehlel karyeti hemmu bi katli rusulihim. Bu kariye ehli kendi peygamberlerini öldürmeye istediler. Fecâehum raculun min aksal medineti yes'a. O dediğimiz gibi o beldenin en uzak evi olan yerden gelen adam yürüyerek hızlı bir şekilde geldi. Liyansurahum min kavmihi, kavmine karşılık o peygamberlere yardım etmek için. Ve huve, bu gelen adam da Habibun Neccar. Habibun Neccar'dı. Kâne ya'melul harire ve huvel habbak. Bu ipek işlemeciliğiyle uğraşan biriydi. Ve kâne kesîre sadakati yetesaddaku binisfi kesbihi. Çokça sadaka veren biriydi. Kendi günlük kazancının yarısını fakirlere, yardıma muhtaçlara tasadduk ederdi, onlara verirdi.
Ve kâlel Kurtubi, bu İbn Kesir rahimehullah'ın tefsiriydi. İmam Kurtubi kendi tefsirinde bununla alakalı kâne Habib meczumen, Habibun Neccar cüzzam hastalığı vardı kendisinde. Yani deri hastalığı vardı kendisinde. Cüzzam hastalığı olan bir insanda pis kokar, böyle bulaşıcıdır. Ve menziluhu inde aksa ebvabil medineti, evi de bu beldenin en uzak olan yerindeydi. Ve kâne ya'kifu ala ibadetil esnami 70 seneten. 70 sene boyunca putlara tapardı. Yed'uhum leallehum yerhamunehu ve yekşifune durrahu. Onlara dua ederdi. İşte kendi inancına göre o putlara dua ederdi ki kendi hastalığını, o cüzzam hastalığını kendisinden götürmeleri için, iyileşmek için onlara dua ederdi. فَمَسْتَجَابُ لَهُ ve malumdur ki o putlar da onun duasına icabet edemezlerdi. Yani etmediler de edemezlerdi de. Çünkü onlar cansız varlıklardırlar. İlah olmaları tamamen bir uydurmaydı. فَلَمَّا أَبْصَرَ الرُّسُلُ, peygamberleri görünce وَدَعَوْهُ اِلَى اللّٰهِ, peygamberler de onu tek olan, bir olan Allahu Teala'nın dinine davet ettiler. Kâle hel min ayetin, yani öyle bir tek bir ilah var mı? Buna bir ayetiniz, bir deliliniz var mı diye onlara soruyor. Kalu na'am nahnu ned'u rabbena el-kadir feyefracu anke ma bik. Evet var diyorlar. Biz Rabbimiz olan, her şeye gücü yetecek olan Rabbimize dua edeceğiz. Allah Azze ve Celle de senden bu hastalığı alacak, duamızı kabul edecek diye söylüyorlar. Fekale Habibun Neccar diyor ki inne hâzâ le'acibun, bu acayip bir şey, yani garip bir şey. İnni ed'u hâzihil âlihete 70 seneten, ben bu ilahlara 70 sene boyunca dua ediyorum. Litefruce anni, benden bu hastalığı götürsünler diye. Felem testati', onlar güç yettiremedi. Fekeyfe yefrucuhu rabbukum fi gadatin vahide, sizin Rabbiniz bir anda nasıl benim bu hastalığımı alıp benden götürecek diye kendisine garip geliyor. Buna inanamıyor. Kalu na'am rabbuna ala ma yeşâ'u kadir. Diyorlar ki peygamberler, evet bizim Rabbimiz istediği şeye, dilediği şeye kadirdir, gücü yeter diye söylüyorlar. Ve hâzihi lâ tenfe'u şey'en ve lâ tedurru. Ama bu putlar hiçbir şeye fayda vermezler, hiçbir şeye zarar da veremezler. Çünkü dediğimiz gibi cansız varlıklar. Feâmene Habibun Neccar iman etti Allah Azze ve Celle'nin varlığına, birliğine. Ve da'u rabbahum. Onlar da Allah Azze ve Celle'ye dua ettiler. Fekeşefallahu ma bihi. Habibun Neccar'da olan cüzzam hastalığını ondan Allah Azze ve Celle aldı. Felemma hemme kavmehu bi katlir rusuli. Kavmi işte o peygamberleri öldürmeyi istedikleri zaman, ona yeltendikleri zaman câehum mesru'an, Hızlı bir şekilde kendi evinden onlara doğru geldi. Ve kâle mâ kassahul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in kıssa yaptı, yani söylediği, anlattığı şekilde Habibun Neccar onlara söylediği sözler gelecek. Bu dersimizde burada duruyoruz. Bir sonraki derste inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.